Merhaba arkadaşlar. Sayı problemlerinin ikinci bölümünde örnek çözmeye devam ediyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Ardışık iki doğal sayıdan küçüğünün 3 katı ile büyüğünün 5 katının toplamı 125 olduğuna göre küçük sayı kaçtır? Denklem kuracağız. Küçük sayımız var. Büyük sayımız var. Arkadaşlar bakın siz de bu şekilde tabloya dökerseniz sorunun denklemini çok rahat kurarsınız. Tabloya dökelim. Yani böyle ifadeleri yazalım. Şimdi bu sayılar nasıl sayılar? Ardışık sayılar. Ardışık sayıların arasındaki fark nedir? 1. Sen küçüğüne x dersen büyüğüne ne diyeceksin? Bunun 1 fazlası yani x artı 1 diyeceksin. Diyor ki küçüğünün 3 katı ile. Küçüğünün 3 katı ne yapar? 3x. Büyüğünün 5 katının toplamı. Büyüğünün 5 katı ne yapar? 5 çarpı x artı 1 yapar. Arkadaşlar bakın bunun 5 katı budur. Bunun da 3 katı budur. Bunların toplamı kaça eşit oluyormuş? Bunların toplamı 125'e eşit oluyormuş. Toplayalım. Önce ne yapacağız? Şu 5'i dağıtacağız değil mi parantezin içine? 3x artı 5'i dağıtırsak 5x artı 5 eşittir neye? 125'e. Düzenleyecek olursak 3x 5x daha 8x artı 5 eşittir 125 olacak. Artı 5 diğer tarafa nasıl geçecek? Artı 5 diğer tarafa eksi 5 olarak geçecek. 8x eşittir buradan ne çıktı? 120. 8x 120 ise her iki tarafı 8'e bölerseniz arkadaşlar x değeri buradan ne çıkacak? 120 bölü 8'den 15 çıkacak. Demek ki küçük sayımız kaçmış? 15. Küçüğümüz 15, büyüğümüz ise 16. Devam edelim. 3 kalem ve 4 defter 8 TL. Of, ucuz. 4 kalem ve 3 defter ise 6 TL'dir. Buna göre bir kalem ve bir defter kaç TL'dir? Şimdi kalem var, bir de ne var? Defter var, doğru mu? Şimdi bunların fiyatını bilmiyoruz ya. Kalemin tanesi X olsun, defterin tanesi Y olsun. 3 kalemle 4 defter kaç para yapıyormuş? 8 mi? 3 kalem ne yapar? 3x. 4 defter ne yapar? 4y. 3x ile 4y'nin toplamı ne yapıyor? 8. Devam ediyorum. 4 kalemle 3 defter ise 6 TL yapıyormuş. Yani 4 kalem ne yaptı? 4x. 3 defter ne yaptı? 3y. Bu da neye eşitmiş? 6'ya. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Bunları taraf tarafa topladığınızda arkadaşlar 7'şer tane yapıyor. Gördünüz mü? Taraf tarafa toplarsanız 7x artı 7y. 8 6 daha ne yaptı? 14. 7x artı 7y 14 ise ne parantezine alırsınız bunu? Hadi bakalım 7 parantezine alırız değil mi? 7 parantezinde bu x artı y demektir. 7'yi dışarıya attığın zaman burada x ve y kalır. Bu neye eşitmiş? 14'e. Her iki tarafı neye böleceğiz? 7'ye böleceğiz da şu 7'den kurtulmak için tak tak bu 7'ler gitti. O zaman x artı y kaç çıktı? 14 bölü 7'den 2 çıktı. Demek ki bir kalemle bir defterin fiyatı ne kadarmış arkadaşlar? Bir kalemle bir defterin fiyatı 2 liraymış. Evet, ucuz.
Bir tel 12 eşit parçaya bölünüyor. Eğer bu tel 8 eşit parçaya bölünseydi her bir parçanın uzunluğu 5 santim daha fazla olacaktı. Buna göre telin uzunluğu nedir diyor. Bakın bir tel 12 eşit parçaya bölünüyor. Eğer bu tel 8 eşit parçaya bölünseydi her bir parçanın uzunluğu 5 santim daha fazla olacaktı. Buna göre telin uzunluğu nedir? Bakın bu denklemi ben size iki tane yöntem göstereceğim. Hangisi mantığınıza daha yakınsa o şekilde artık bu tarz soruları hep o şekilde çözün. Tamam mı arkadaşlar? Size iki tane denklem kurgulaması göstereceğim. Birincisi şu. Birinci yol. Telin uzunluğuna x dersiniz. Hani telin uzunluğunu istiyor ya. Telin uzunluğuna ne diyelim biz? X. Sen bunu 12 eşit parçaya bölersen her bir parça ne olur? X bölü 12 olur. Doğru mu? X'i ne yapıyorsun sen? 12'ye bölüyorsun. Sen bunu eğer 8 eşit parçaya ayırırsan her bir parçanın uzunluğu ne olur? X bölü 8 olur. Ve diyor ki şu durumda diyor eğer 8 eşit parçaya bölersen bu diyor bundan kaç santim fazla oluyor diyor? 5 santim fazla oluyor diyor. Demek ki x bölü 8 neye eşit arkadaşlar? X bölü 8 bunun kaç fazlasına eşit? X bölü 12'nin 5 fazlasına eşit. Bakın bir daha söylüyorum. 12 eşit parça ayırırsan her bir parça x bölü 12 olur. 8 eşit parça ayırırsan her bir parça x bölü 8 olur. Ve x bölü 8 x bölü 12'nin kaç fazlasıymış? 5 santim fazlasıymış. Bakın ne yaptım? Denklemi kurdum. Ne yapacağım? Bilinenler bir yana, bilinmeyenler bir yana. X bölü 12'yi nereye atıyorum? X bölü 8'in yanına atıyorum. 5 eşittir x bölü 8 eksi x bölü 12 oldu mu? Bunları eşitlersek bunu 3 ile değil mi? 24'te eşitlenir. Bunu 2 ile 3x bölü 24 eksi 2x bölü 24. O da ne yaptı? X bölü 24 yaptı mı? X bölü 24 neye eşitmiş? 5'e değil mi? Ne yaparsın sen? İçler dışlar çarpımı yaparsan x buradan ne çıkacak? 5 çarpı 24'ten 120 santimetre çıkacak. Bakın yolumuzu gördünüz mü? Birinci yolumuzu. X dedik. Telin uzunluğuna x dedik. Dolayısıyla cevabımız kaç çıktı? Cevabımız 120 santim çıktı. Peki ikinci yolumuz ne? Arkadaşlar ikinci yol da şu. Benim canım kesirlerle uğraşmak istemiyor hocam. Ben kesirden nefret ederim diyorsan o zaman yöntemi şu. Bakın bir parça 12, diğer parça 8'e bölünüyor. Doğru mu? Bakın birinci durumda 12'ye, ikinci durumda 8'e bölünüyor. O zaman telin uzunluğuna biz x demeyelim de 8 ile 12'nin ortak bir katını söyleyelim. Doğru mu? 8 ile 12'nin ortak katı, hatta okeklerini düşünün. 8 ile 12'nin ortak katı ne? 24. O zaman biz ne diyelim telin uzunluğuna arkadaşlar? Telin uzunluğuna ne diyelim? 24x diyelim. Doğru mu? Hani x değil de ne diyeceğiz burada? 24x diyeceğiz ki şu şekilde kesirlerle uğraşmayacağız. Şimdi telin uzunluğuna sen 24x dersen, bunu 12'ye bölersen her bir parça ne olur? 24 bölü 12'den 2x olur.
Sen bunu 8'e bölersen her bir parça ne olur? 3x olur, doğru mu? 24'ü 12'ye böldüğünde 2x, 3'e böldüğünde her bir parça ne olur? 3x olur. Ve şu 3x bundan kaç fazlaymış? Bundan 5 fazlaymış. Dolayısıyla artık denklemimizi kurmuş olduk. 2x'i buraya atarsanız 5 eşittir 3x eksi 2x'ten x'in kaç çıktığını görürsünüz? 5. Yalnız biz x'i aramıyoruz. Telin uzunluğuna biz kaç demiştik? Telin uzunluğuna 24x demiştik. 24x'te ne yapacak? 24 çarpı 5'ten 120 yapacak. Yani iki şekilde de 120'ye rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Evet, devam edelim. Bir öğrenci her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının yarısını okuyarak, bakın ne diyor? Bir öğrenci her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının yarısını okuyarak kitabını kaç günde bitiriyor? 4 günde. Ne dedim ben size? Tablo oluştur, tablo. Birinci gün var, ikinci gün var, üçüncü gün var ve dördüncü gün var. Çocuk 4 günde kitabı okuyor. Bakın her gün bir önceki günün yarısını kadar okuyacak. Ve son gün 15 sayfa okuduğuna göre son gün dördüncü gün mü? Bugün kaç sayfa okumuş? 15. Kitabın tamamı kaç sayfadır diye soruyor. Arkadaş son gün 15 okuduysa bir önceki gün demek ki bu adam 30 okumuş. Değil mi? Çünkü ne diyor? Her gün bir önceki günün yarısı kadar okuyor. O zaman bir önceki gün ne yapacak bu? İki katını al bunun. 60. İki katını al. Ne oldu? 120. Demek ki ilk gün kaç sayfa okumuş? 120 sayfa okumuş. Toplam kaç oldu şimdi toplayalım bunları. 120, 180, 210, 225 sayfa kitap okumuştur. Bakın tabloya dökerseniz soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aralarındaki fark 2 olan iki doğal sayının karelerinin farkı 24'tür. Buna göre büyük sayı kaçtır? Arkadaşlar doğal sayı dediği için hani deneme yanılma yolunu yapabilirsiniz. Zaman kaybı olmaması için ne yapabilirsiniz? Deneme yanılma yolunu yapabilirsiniz. Ama şunu da yapabilirsiniz. Aralarındaki fark neymiş bunların? 2 miymiş? Değil mi? Bunların karelerinin farkı neymiş? 24. Ne yapalım? Birinci sayıya, değil mi? Küçük sayıya, hatta şöyle yapalım. Küçük sayımız var. Bir de büyük sayımız var. Küçük sayımıza x dersek büyük sayımıza ne diyelim? X artı 2 diyelim. Yani x ve y ile uğraşmayalım boş yere, tamam mı? Karelerinin farkı 24'müş. Yani x artı 2'nin karesinden x'in karesini çıkartınca kaç oluyormuş sonuç? 24 oluyormuş. Bakın x, y kullanmadım. Dikkat ettiniz mi? Gerek yok iki bilinmeyene. Biri diğerinden 2 fazlaysa küçüğe x diyorsan büyüğe ne diyeceksin? X artı 2. Karelerinin farkı 24'müş. X artı 2'nin karesini açalım. Bakın burada arkadaşlar bu çarpanları ayırma konusunda bunu göreceğiz. Tam kare ifadeleri var.
A artı B'nin karesini siz şöyle açıyorsunuz. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bakın bunu şöyle açıyorsunuz. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2x'in iki katı ne yapar? 4x artı ikincinin karesi. Değil mi? Bakın bunun açılımı budur. Eksi x kare eşitmiş neye? 24'e. X kareler birbirini götürdü. 4'ü diğer tarafa attınız. 4x eşittir 24 eksi 4. 4x eşittir 20 ise x eşittir 20'yi 4'e böldüğünüzde ne çıkar? Hop 5. Küçük sayı çıktı bak. Küçük sayı kaçmış? Küçük sayı 5. Büyük de onun 2 fazlası, o da ne yapar? 7 yapar. Demek ki büyük sayımız kaçmış arkadaşlar? 7. Hocanız sorduğu zaman denklemi ne yapacaksınız? İşte bu şekilde kuracaksınız. Ha, sınavda olursa değer verin, tamam mı? 5, 7 zaten küçük sayılar. Değer verin. Zaman kaybetmeyin. Ahmet bir bilet kuyruğunda baştan n artı 5. ve sondan 2n eksi 3. sıradadır. Kuyrukta 40 kişi olduğuna göre n kaçtır? Bakın size bir formül vereceğim. Ahmet baştan şuncu sırada, işte sondan da şuncu sırada diyorsa ve kuyrukta toplam 40 kişi varsa bunun formülü şu. Baştaki sırasıyla, bakın baştaki sırası ne? N artı 5 pardon. N artı 5. Baştaki sırasıyla neyi topluyorsunuz? Sondaki sırasını topluyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bakın baştaki sırayla sondaki sırayı toplayıp ne yapıyorsunuz? Bundan 1 çıkartıp toplam kişi sayısına eşitliyorsunuz. Bakın bir daha söylüyorum. Baştan x'inci sırada, sondan y'inci sırada derse, tamam mı? X ile y'yi toplar, bundan 1 çıkartırsınız toplam kişi sayısını bulmak için. Baştan x'inci sırada, sondan y'inci sıradaysa toplam kişi sayısını bulmak için ne yapıyorsunuz? Baş ve son sırayı toplayıp bundan 1 çıkartıyorsunuz. Peki neden 1 çıkartıyoruz biliyor musunuz? Çünkü orada çakışıyor. İşte baştan atıyorum 6. tamam mı? Şurası olsun. Sondan da 4. ise 6. ve 4. burada ne oluyor arkadaşlar? Çakışıyor. Onun için bir kişi fazlalıkmış gibi oluyor, anladınız mı? Onun için ne yapıyoruz? Buradan 1'i çıkartıyoruz arkadaşlar. Mantığı bu. Şimdi toplayıp bunları 40'a eşitleyeceğiz. N artı 5 ile 2n eksi 3'ü toplayalım. Şöyle yazalım. N artı 5 artı 2n eksi 3. Bundan da 1 çıkartıyoruz ve bunu kaça eşitliyoruz? 40'a. N'leri kendi içinde toplarsanız ne yaptı? 3n yaptı. 5'ten 3 çıkarsa 2, 2'den 1 çıkarsa 1 değil mi? Hani 5 eksi 3 2, 2'den 1 çıkarsa 1. Eşittir neye? 40'a. Artı 1 diğer tarafa. Eksi 1 olarak geçti. 39 oldu. 3n 39 ise her iki tarafı 3'e bölerseniz arkadaşlar ne olur? N değeri buradan 13 çıkar. Mantığı anladınız mı arkadaşlar? Bakın ne yapıyormuşuz kuyruktaki toplam kişi sayısını bulurken? Baştaki sıra artı sondaki sıradan 1 çıkartıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ve bunu ne yaptık? 40'a eşitledik. Devam edelim.
Bir sınıftaki öğrenciler sıralara üçer üçer otururlarsa 2 öğrenci ayakta kalıyor. Dörder dörder otururlarsa 5 sıra boş kalıyor. Buna göre sınıfta kaç sıra vardır? Senden ne istiyor? Sıra sayısını. Sıra sayısını istediği için biz bilmiyoruz ya buna. Ne diyelim, bu sınıfta x tane sıra olsun. Sınıftaki sıra sayısı ne olsun arkadaşlar? X. Öğrenciler sıralara üçer üçer otururlarsa 2 öğrenci ayakta kalıyormuş. Şimdi x tane sıra var ya. Her birine sen bunun 3 öğrenci koyarsan ne olur? 3x öğrenci burada olur mu? Bir de ne var? 2 tane öğrenci ayakta var. Devam ediyorum. Dörder dörder otururlarsa 5 sıra boş kalıyor. 5 sıranın boş kalması demek toplam x eksi 5 sıranın dolu olması demektir. Doğru mu? Hani 5 tanesi boş ya. Geriye kalanların hepsi dolu o zaman. Ve bunların her birinde kaç öğrenci var? Her birinde 4 öğrenci var. Çünkü dörder dörder oturuyorlar. Ve bu ikisinin ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Niye eşit olması lazım? Çünkü öğrenci sayısı her ikisinde de aynı. Aynı sınıftan bahsediyoruz. Bakın üçer üçer oturunca 2 öğrenci ayakta kalıyor. Dörder dörder oturunca 5 sıra boş kalıyor. X eksi 5 sıra dolu. Ve her birinde 4 öğrenci var. Onun için 4 çarpı x eksi 5 ile 3x artı 2 birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Düzenliyorum şimdi. 3x artı 2 eşittir. 4'ü dağıtıyorsunuz arkadaşlar. 4x eksi 20 oldu mu? Bilinenler bir yana, bilinmeyenler bir yana atalım mı? 20'yi buraya atıyorum. 3x'i buraya atıyorum. 4x eksi 3x oldu. Eksi 20 de bu tarafa artı 20 olarak geçti. 22 çıktı bakın. 4x'ten 3x çıkarsa 1x kalır. X kaç çıktı buradan? 22. Demek ki bu sınıfta 22 tane varmış? Sıra varmış. Devam edelim. Evet, bir tablo sorusu. Aşağıdaki tabloda bir dil kursunda verilen derslere göre kayıtlı öğrenci sayıları verilmiştir. Almanca'da 36 öğrenci, İngilizce'de 72, Fransızcayı bilmiyoruz X, İspanyolca 24, Rusça 10, Japonca 8. Sorumuzu bakın bu tabloya göre yapacağız. Her öğrenci yalnız bir derse kayıtlı olmak üzere Fransızca dersi alanlar tüm öğrencilerin 1/4 olduğuna göre X nedir diyor. Bakın Fransızca dersi alanlar tüm öğrencilerin neymiş? 1/4. Şimdi tüm öğrencilerin 1/4, yani X neye eşit? X toplam öğrencilerin, değil mi? Toplam öğrencilerin neyine eşitmiş? 1/4'üne. Bakın gördünüz mü denklemi nasıl kurduğumuzu? X eşittir ne diyeceğiz? Toplam öğrencilerin neyi? 1/4'i. Şunları bir toplayalım bakalım. Ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle yapalım. İse x eşittir. Toplam öğrenci sayısı ne yapıyor? Topluyoruz şimdi. 36, 72 daha ne yapar? 108 değil mi? 108, 118, ondan sonra 118, 8 daha ne yaptı? 126, 126, 24 daha ne yapar arkadaşlar? 150 yapar değil mi? 150 artı bir de ne var? Bir de Fransızca var. 150 artı x.
Bu 150 artı x'in kaçta kaçıymış bu? 4'te 1'i. Ne yaparsın burada içler? Dışlar çarpımı yaparsın. Bunun altında gizli biri var. Hemen yapıyorum. 4x eşittir. Buradan 150 artı x çıkıyor mu? Şu x'i bu tarafa sallayalım mı? Artı x bu tarafa eksi x olarak geçerse burada kaç x kalır? 3x. 3x 150 ise x kaç çıkacak buradan? 150 bölü 3'ten 50 çıkacak. Demek ki arkadaşlar A şıkkında Fransızca dersini alan kaç kişi var? 50 kişi var. B şıkkına bakalım.